Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale yeni bölümüyle karşınızdayız. Ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi beşinci seviye adam şeyde, kaçıncı arenaydı lan bu? dördüncü arenada arkadaşlar. Olabilir mi hiç ya? beşinci seviye dördüncü arenada. Çok zor bir şey ama olmuş yani. Adam yani emeklemiş, çabaklamış. Çarp. Neden benim böyle şey oluyor ya? Bir şey yarım saat sonra atıyor. Bakın bek attım. on dakika sonra attı. Arkadaşlar cidden biliyorsanız söyleyin. Bunun yüzünden oyunları kaybediyorum ne kadar ya. sekiz olsun. Yetten dalacağız. Heh, koy hadi koy. Vurulan domuz bincisi. Adamın lepçüsün sen. Yuh ya, baksanıza yarım saat sonra koyuyor ya. Uyuz oluyorum şuna ya. Bu arada domuz bincisi destesini kullanıyorum. Birinci seviye minyon sürüsü var adamda. Gel artık, gel gel. Prensi açacağım ama yarım saat sonra yüklenecek. Tam reis oradan saldırdı. Ben de buradan dalıyorum. Geldi. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar. Hoppa. Tamam. Vur. Vur bir tane daha. Vur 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 vur. Oh oh yarasın. Of be. O harika oldu. Reis buradan saldırmaya denedi. Ama ben gülür müyüm? Güzel çarptık orayı. Çaktırmayın aslında, güzel çarpmadık. Ben öyle sanıyorum. Oğlum ok attırdın bana illa ya. Arkadaşlar hayır. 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 Dur dur oyunu dur dur çarpma. Ya bak bu yarım saat sonra koyma olayı yüzünden kaybediyoruz ya. Of, eksi otuz beş ne ya.
Neyse ben bunu düzeltmeye çalışacağım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir şeyler yaptım. Bakalım oldu mu, inşallah olmuştur ya. İnşallah. Destemizi değiştireceğiz bu arada. üçteki desteği kullanacağız. üçteki. Evet. Şu cadıyı mı yükseltsem falan, neyse. Bu arada hiç Efso alamıyorum arkadaşlar ya. Neyse. Neden bana hiç Efso gelmiyor? Herkes Efso geliyor, bana gelmiyor. Allah'ım lütfen bana Efso gelsin. Arena çıkabileyim lütfen. Destur de lan. O arkadaşlar bu sefer daha da hızlandı ha. Bakın. Aynen on kat daha hızlandı öfke. Hayır. Hayır. Hocam. Hayır. Hayırdır. Hayırdır. Ananın bıcını. Ananın bıcını. Ya yarım saat sonra atmanın bir anlamı kalmıyor ya. Cidden kalmıyor. Sen nasıl bir götsün? Göt beyinli densiz. Densiz. Gaza geldi dev. Dev gaza geldi. Vur dev. Dev gaza geldi, adam da öfkesini kullandı. Deve öfke at. Şimdi bunu ben şimdiden koymaya başladım ya. Cidden başladım yani. Yarım saat sonra koyduğu için arkadaşlar. Ve arkadaşlar. Yürü lan aslanım. Prens attı ya. Pirinci attı ya. Pirinci attı. Cidden dev savunma için güzel. Ama saldırı için de güzel. Savunma için daha güzel. Saldırı için de daha güzel. Daha güzel, daha güzel, daha güzel, daha güzel. Hop ok. Babam onları halledersin sen ok baba. Ha şimdi gaza geldi oyun. Bakın şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Dur lan dur, bir destur de. Destur de. Destur demeden buraya girmek yok sana. Evet hadi combo denk geldi mi? Hadi be, gelmedi. Öfke babaya attım, öfke babaya. Şifa. Şifa verme meşuna. Ok kullandı. Ateş topu.
At yarım saat sonra at benim için daha iyi, yemin ediyorum ya. Hayır. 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 Hayır diyorum. Oy. Cadı ha. Demek öyle. Şerefsiz beni sattın cadı. Haram olsun sana verdiğim moneyler. Haram zıkkım ye iç onları ama haram. Haram olduğunu unutma. Yürü lan dev. Senin canın fazla. Ben birinciyi de attım. Hayır. Mini Pekka şey destesini kullanıyorum. Mini Pekka şey destesi çok güçlü arkadaşlar. Mini Pekka şey destesi çok güçlü diyorum. Mini Pekka şey destesi çok güçlü. Mini Pekka şey destesi. Vur. Hayır. Hayır. Yedi. Yedi can kaldı. T V ROYALELİK maç. Arkadaşlar T V Royale için harika bir maç. Bakın T V ROYALELİK maç ya. Tam T V ROYALELİK maç. Of. Bir kazanamadım ya. Bir kazanamadım ya. Bekka. Neyse arkadaşlar. Zaten bizim kazanmak için hak kazanmaya hakkımız yok ya bizim. Benim kazanmaya hakkım yok. Cadı üçe bastım ya. Gaza geldim bastım ama. Aa, pardon, iptal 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 iptal. Evet arkadaşlar, tam T V ROYALELİK bir maçtı. Hmm. Cidden yani T V ROYALELİK bir maç. Yani size tavsiye ederim. Neyi tavsiye ederim? Clash Royale oynamanızı ve kanalımıza abone olmanızı. Evet, kanalımıza abone olmanızı, abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.